Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün diyetimizin kırk sekizinci günü. Ben sabah kalkıp kalkmaz mutlaka ya ılık su içiyorum ya da limonlu su içerek günüme başlıyorum. Daha sonrasında da yirmi dakika sonra da kahvaltımı hazırlıyorum. Bugünlerde çok fazla yorum kısmına aspir yağını soruyorsunuz. Aspir yağı içebilir miyiz ve nasıl kullanmamız gerekiyor diye. Ben diyetime başlamadan önce aspir yağını çok sık bir şekilde kullanıyordum. Zayıflamak istediğimiz zaman aspir yağını tek başına kullanmıyoruz. Elma sirkesiyle beraber kullanıyoruz. Benim ev yapımı elma sirkem olmadığı için ara vermiştim. Bugün sizlere anlatabilmek adına satın almış olduğum elmalı sirkeyle yapacağım. Aynen sabah kalkar kalkmaz ılık suyla başladığımız gibi bir su bardağı su ekliyoruz. Bir yemek kaşığı aspir yağı, bir yemek kaşığı da elma sirkesi ekliyoruz. Karıştırdıktan sonra da içebiliriz. Bunu hem sabah yapıyoruz hem de akşam yatmadan önce yapıyoruz. Gerçekten de metabolizmayı hızlandırıyor. İsterseniz sabah kahvaltınızı yapmadan önce hani ılık su içiyoruz ya, onun yerine bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Sadece elma sirkesini ev yapımı olarak tercih edin. Mide hassasiyetiniz varsa elma sirkesi de dokunabilir. Bunu da söyleyeyim. Bu şekilde içelim. yirmi dakika sonrası da kahvaltımızı yapabiliriz. Bugün kendime siyah zeytinle, domatesle, marulla güzel bir salata yaptım. Yanına iki adet yumurta kaynattım. Bir dilim peynir koydum. Kuruyemiş olarak da fındık tercih ettim. Çayımla beraber bu şekilde kahvaltımı tamamladım. Bugün yürüyüşümü gündüz yaptım. Yani akşama bırakmadım. Çünkü hava birazcık yağışlıydı. Yağmura kalmayayım dedim. Bir saat yürüyüşümü yaptım. iki litre suyumu içtim. Çayımı kahvemi de içiyorum ama şekersiz bir şekilde. İki öğün arasında leptinimi de çok güzel bir şekilde korudum. Akşam yemeği için de buzluktan kaynatmış olduğum, daha öncesinden koymuş olduğum nohutumu çıkarttım. Bugün kendime soğanlı, biberli, zeytinyağlı güzel bir nohut yemeği yaptım. Gerçekten çok da lezzetliydi. Yanına da salata yaptım. Akşamımı da bu şekilde tamamladım. Bir tane kuru soğanımı küp küp yemeklik doğradım. Bir tane yeşil biber doğradım. Birazcık zeytinyağı ile beraber soteledim. Daha sonrasında da üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekledim. Salçalarımı çiğliği geçene kadar birazcık pişirdim. Salçalarımı çiğliği geçene kadar pişirdikten sonra üzerine suyunu ekledim. Daha sonrasında da damak tadıma göre tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekledim.
Son olarak baharatlarını ekledikten sonra da karıştırdıktan sonra kapağımı yarım bir şekilde kapattım ve pişmeye bıraktım. Ara ara kontrol edelim. Nohutumu önceden pişirdiğim için çok çabuk bir şekilde pişti. Yemeğim hazır bir şekilde. Kapağını kapatacağım. Ocağımı da kapatacağım. Bir on dakika ilk sıcaklığı geçene kadar bekletelim. Bir tabak yemeğimden koydum. Birazcık da salata yaptım. Bu şekilde de akşamımı tamamladım. İsterseniz turşu çıkartabilirsiniz. Yoğurt da koyabilirsiniz. Bugünümü de bu şekilde tamamladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Diyetimizle ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Yorumlarımı okuyorum ve dönüş yapıyorum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.